Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Evet, yeni kulaklığımı deniyorum. Bugün fazla video çektim. beş tane falan video çektim. Bütün haftanın videolarını çıkardım. Yani bu hafta çeksem haftaya gelir, evet. Bu perşembe gelirse Medieval Total War iki bu. Evet. Yanlış başladım. <laughs> Neyse. Şimdi evet, ilk burada ordu toplamıştık. Şimdi bu orduyu şöyle bir toparlıyoruz. Şu asilerle savaşa giriyoruz. Ve hemen temiz bir zafer alıyoruz. Sonra Budapeşte'ye geri dönüyoruz. Önce şöyle gidelim. Aynen. Budapeşte'ye geri dönelim. Şimdi şurada birlikleri yenilemeye koyacağız. Oo, fena azalmış. Neyse, altmış elli. Bu birlikleri yenileyeceğiz. Bu sırada şuradaki Venedik elçisini yakalayabilirsem çok iyi olacak. Sofya'yı kaptırmıştık geçen, yani kaptırmıştık derken biz daha kuşatamamıştık. Şimdi bakalım trade'lere. King Lasso, Honorable, vatanseverlik, Dryad falan. Honorable çok iyi kral ya bu adam. Dürüst, saygı duyulan. Honorable. Bu adamı geliştireceğim ben. Neyse. Şimdi başka... Şimdi buradan şöyle Kiev'e falan gideceğiz. Trade increase. Evet. Bitirelim direkt turu. Bizans'la yakın zamanda savaş yakın yani. O yüzden ordularımızı bir toparlayalım da inşallah Bizans bize savaş açmaz. Evet. Misyon success. Oo. Çok iyi oldu bu. Ka-, pa-, Papa. Acaba Papa ile ilişkimiz kaç? Bu se-, yedi veya sekiz olunca Haçlı Seferi ilan ederek şu yakındaki Müslüman topraklarını biraz dadanacağım. Şimdi şurada yüzde yirmi dört yaymış. Pre-, şu an iyi gidiyor galiba kardinalimiz. De yedilikler de var. Oo. Bizimki kaçıncı? Bizimki de girer yani. Sana şurayı bitirdiği anda şuradan şöyle Konya'ya doğru giderse çok rahat olacak. Şimdi direkt şurada bir şey ordusu var. Polonya ordusu. Ama bana saldırmazlar. Polonya ile müttefikiz. Şimdi bu Thomas of Zegedin vali olarak atayabilirim de ben onu ordu komutanı yapacağım. Yani ordumuzun komutanı olacak. Aslında Kalman'ı mı yapsam ordu komutanı? Orduyu burada besleyebiliriz aslında. Neyse, şurada zaten Bram da burada yetişeceği için Kalman'ı ordu komutanı yapabilirim. Aynen. Güzel olur. İyi, rahat, rahatlarız. Hem askere de basarız hem zaten büyük ihtimalle Sofya'yı almak zorunda kalacağız. Savaşa gideceğiz şeyle. Sofya ve Konstantinopol. Empire'da ya daha bu, bu bölüm Perşembe yayınlanacak değil mi? Daha olmadı onlar.
Evet. Seriyi birlikte yürütmeye çalışacağım. Hafta sonları belki ara verebilirim. Hafta sonları bir video atabilirim şey. Ne videosu atabilirim? Bir rehber ya da Unturned rehberi atabilirim. Tarım rehberi ya da Survivor rehberi atabilirim. Unturned biliyorsunuz Unturned. Ya da T F'ye devam ederiz neyse. Şimdi bu turu o kadar kolay atlayamayalım. Ya şu Venedik elçisi de kaçıyor ya. Kaçma. Neyse giderek yakın takip alıyoruz.
Please do not ask the impossible of me.
Markaj yapıyoruz.
Yes.
Şimdi Bükreş, İstifan var. Şu, aa, unutmuşuz. Very high'mış zaten. Şimdi tarım alanlarını her yere yapalım. Evet. O bizim devlet politikam. Benim devlet politikam şu. Tarım yapılırsa devlet zenginleşir. Ticaret falan sonra tarıma bağlı. Aa evet. King Glass'la da Honorable alalım direkt. Kale. Şimdi bakalım ve tarım yapalım. Şimdi böyle güzel. Aynen. Askeri binalara ihtiyacımız yok. Evet. Devlete bir bina inşa etmeden bu kadar şey yapabiliyormuşuz. O yüzden tarım yerlerine önem verelim. Yol falan zaten. Her yeri yolla ve tarım arazileriyle donatmak çok mantıklı. Yani benim ekonomi politikam odur. Bir de her yere liman. Mesela buraya ve buraya liman açmak isterim de bunlar daha büyük büyümedi yani. Büyüsünler. Aa, Castle Upgrade yapalım. Belki olur. Burada da upgrade yok. Çünkü I A S ile donanma belki oluşumlarına gidebiliriz. Hani de tarıma gideriz. Yalnız orada Polonya ordusu niye benim sınırlarımda bulunuyor ben onu anlamadım. Venedik hala adamlarını gönderme ya. Bir gönderme arkadaş. İşte. Yani şu an dört toprağımız var. Şöyle Kırım'a doğru bir yayılmak istiyorum. Evet. Şurada o kırmızıyla bölge. Ya vatanseverliği düşük askerleri almıyorum. Vatanseverliği yüksek olsa bile. Şimdi evet. Venedik elçisi nerede? Abi bu Venedik elçisi bende kaytap, kaytak mı geçiyor ya? Allah Allah, bir dön dön dön.
Stopping here.
Dön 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 dön. Ha, tarım alanları yapılmış. Aa, Grain Exchange diyorum. Burada ne yapalım? Burada da bir burada tarım yapılmıyor. Ne, ne? Aa, Bosna okçusu. Bu birliklerden ordumuza ama pratik range çok pahalısın ya. O parayla olmaz. Şurası kuruluyor. Grain Exchange burada da markete. Stonewall. Aa, upgrade olmuş large stone. İşte upgrade yapınca Nüfus artıyor. Çok iyi. Oha, çok iyi nüfus var. Şimdi Allah, şuraya doğru bir. Allah Allah ya, bir tane şey yapamadık. Casusum vardı benim. Casusum nerede? List. Yok, burada değil. Ha, oha, hala Sofya'da mısın ya? Yuh. Sen şöyle aynen Rusya'ya doğru, çünkü sefer Rus seferi.
This way, my king.
Orada bölümler birinci bölüm ikinci bölüm diye atacağım da bu bölümün ismi Rus seferi ne hazırlık olabilir çünkü bölüm bölüm. Ya şey bakalım saate daha bu az olmuş. Bir de videoları aktarıyorum. Önce şey kısaltıyoruz çünkü normalde çok fazla oluyorlar. O yüzden fazla çekemiyorum.
My
Çekeyim de sonra kısaltırız. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ya kaynak şuradaysa şehir şöyle bir yerlerde falan. Bir şehir bulmaya çalışıyorum da Watchtower'lar falan sıkıntı. Şimdi iki şehir iki kale. İdare ediyoruz. Ne yapsak? Ah. Ha.
What do you require of me?
Bu Price'tı.
God's sake.
Ben buna rütbe versem ya. Ha. Mantıklı.
Continue, my king.
Mantıklı, mantıklı.
Alas, I cannot go there.
Mantıklı oğlum.
Yes, my king. Reaching until morning. Continue, my king.
Şimdi şunlara şöyle rütbe verelim.
Yes, my king.
Kardinal de aynen yavaş yavaş terfi alırken
How is
aslında kardinalin yerine seni getirsem, kardinali başka bir yere götürsem de mantıklı yani.
Continue until morning.
O zaman kardinal de Kardinal Ulasso şuraya bir geçse, aa.
Yes, my king. On my
Ama bırakmayalım boş. Sonra gidip geçer.
Yes.
Yalnız şimdi adamların şurada donanması var. otuz iki gemilik Dromo. Bu Bizans gemisi. altıncı century'den kalma. Güzel gemi. Şimdi biz ne yapalım? Tur ilerletelim o zaman. Allah Allah. Heh. Alliance ve Trade Rights. Ama ticaret yapamıyorum. Bir ticaret yapabilsem. Hainlik mi önerdin lan? Niye bana öneri gelmiyor? Krala vatanını satar mısın diye önerilir mi ya? Git ya. Oha. Construction'lardan mı öyle yiyoruz diye bakıyorum. Evet, construction'lar. Neyse, bu construction'lar kendilerini iade ediyor. Dediğim gibi Grain Exchange ve Market. Yani bunlar çok işimize yarıyor. Özellikle Stonewall'a. Neyse, bir dahaki bu kadar fazla yemeyiz construction için. Hah, Kiev, Kiev şehrine. Aslında bu adamı Kiev valisi de yapabilirim. Zaten öyle yapacağım. Da şu Aa, Gucimir sağ ol adamsın. O burayı düzeltirken bakalım din, din ne kadar. Oo. Adam iyi işler beceriyor orada.
Evet.
God send.
Temes var. Şu adamı şöyle götürelim.
Reaching. Yes, my king.
Kardinal de şurada yaymaya devam etsin.
Sire.
Baltazar Jacob. Şu adamı böyle Kırım Kaffa civarına. Şu şeyi aldıktan sonra şurada bir Kaffa vardı hatırladım. Hani burada köle ticareti çok fazla. Onu hatırlıyorum. Şurada. Şöyle şu. Şurası Kiev. Mount and Blade'den hatırlıyorum. Şurada bir yerde Kaffa var. Kiev'i alalım ama önce Kiev'i alalım. Oradaki isyanları bastırayım. Orduyu şeye vereceğim. Burada Bran'a vereceğim ki bir merkez ordu. Merkez ordu ve her yere atarım benim harika projelerim. Proje. Şimdi... Hah, prenses.
Your Majesty.
Oh be.
Yes.
Lan neredesin? Kaytak mı geçiyorsun lan sen benimle?
I shall ride on tomorrow, my lord.
Oğlum sen benim prensesimin peşinde deli divane ettin lan.
I'm honored, my lord.
Evet. Bir on dakika oldu. on dakika oldu. Şimdi bakalım. beş on dakikaya bitireceğim oyunu da. Şu ben de diplomasi yapayım. Niye ihanet edeceğim? Bir de İngiltere'den orada bir hareketlenme ne, ne oluyor? Kiev'i bir al alırsak. Zaten surlar... Aa, demek ki Polonya zorlamış burayı. Oo.
Gods.
Aa. Aa. Sıçtık.
Of course.
Somebody
How
somebody. Bu adam burada artık seni İstanbul baş pa, başpapası ilan ediyorum.
On. Yes.
Aynen.
How
Şuradan şöyle gitsin.
Alas, I cannot go there today. Reaching until morning.
Ya aslında bu kadar generalle bu kadar toprak yumru da. Şimdi aynen building time. Ya Venedik adamını takip ede ede bir hal oldum ya. Venedik'e varamadım. Biraz böyle bütün dünyayı dolaştım ben ya.
Stopping here.
Neyse. Ah. Bakalım Baltazar Jacob. Şurada şöyle aslında Kiev'e değil de aynen şöyle bir yerlere.
Quiet. Today.
Aslında Kiev'i de alırsam şu an Karadeniz'de şu bölgede şöyle oha ticaret. Biz burada bir yerle ticaret yapıyoruz. Şu bölgeyi alırsam şu ticaret ağını kurarım. Şöyle şu, hem kendimizle hem şuradan Bizans.
Castle Leader Leader. Heh, Bran işte budur. Aradığım fo Fortes mi oluyor? Yani Fortes iyidir. Fortes olunca bazı şeyler daha ekleriz ve merkez ordu kurarız. Çünkü şey Feudal Knights falan gelecek herhalde. Çünkü bir ordu, merkez ordu kurmak lazım. Tamam ya. Ee. Paris, Milan, Bizans, Polonya. Adamı orada. Yalnız biz. Abi siz isyancılar ne? Aa, hayır, gözetleme kulesini kaybet. Aa. Sınırı biraz iyi. Tamam. Yok sen rahat edemiyorsun abi. Retrain'lerde şu askerleri retrain edelim. O insan yok. Bir de şunu alırsak şöyle bir orduyla çıkalım karşına. Al. Al. Clear Victory. Sonra şehre geri dön. Of yalnız fena oldu. Şehre geri dön. Budapeşte. Hasarlı birlikleri de artık bir dahaki tur yani tedavi ettireceğiz. Vasso the Honorable. Evet. Arkamdan dürtüklüyorlar. Saate bak. Saate bak diye. Bu kadar fazla video çekince. Şimdi aynen. Şimdi Kiev bence alırız. Yani aldık. Occupy Settlement. Şimdi ne yapalım? Burada şu orduyu şöyle şuradan şunu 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 ve şunu çıkarsak. Kiye geliyor? Kiev'de halk niye isyan ediyor ya? Bundan normal bile almıyorum onlardan. Allah Allah. Benimki geliyor. Bunu eklesek? Ha aynen. Bir de mine ekleyelim çünkü Kiev'i imar edelim de bir limanımız falan olsun. Yani ben Kiev'e bu kadar fazla asker bakamam. Atları alayım. Anam. Kiev kendi garnizonu kendi oluştur. Repair'ini yap. Oynuyor. Zaten bu kadar asker adamın cücüğünü etmez ya. Ben bu askerleri al koyayım geri. Aha aha aha. Yine yetmedi. Low tax rate. Oldu oldu oh. Neyse şu açalım bunları ya. Önce şu, sonra tarım, sonra yol, sonra şu. Ticareti geliştirmemiz lazım. Ha, maden inşa edecek para kalmadı.
Temas. Aa, iki command kazanmış. O adam çok iyi. Thomas of Segedin. Pro olmuş adam. Şimdi ticaret bu kadar iyi. Aa, Thomas of Segedin. Dur dur, bu adamı çıkarmamıştık zaten şeyden.
Yes.
Geri dönebileceği, aynen. Aa.
Move out.
Watchtower yap.
Yes.
Aynen, toprakları gözetlemiş.
Establishing a watch.
Şimdi şuralarda da bizim toprağımız var. Or orayı da kendi kafamdan şöyle bir çiziyorum. Da şöyle bol bir tane. Şöyle şuraya nerede şöyle gözüküyor zaten şura. Aynen. Şurada Kaffa var da Kaffa'ya saldır.
Sire.
Hayır, olay isyan yani. Neyse, şehir şeylerini rescuement edelim. Hmm, yani merkez orduyu artık yeni şeyden kuracağız. Aslında merkez ordu kurmak o kadar da zor olmayacak bence. Şimdi şuradan Hungarian Noble. Ha, para kalmadı. Evet, para kalmadı. Para bitti. Ben kaçta girmiştim, kaçta çıkıyorum? Arkadaşlar bu video çok kısa olmasın. Biraz daha oynayayım. Şimdi ah aynen.
Yes, my
Şurada bir kışla.
Proudly, my
Lan.
We march.
Adamı deli edeceksiniz. Oğlum kışla yok.
Proudly, my We march, my king.
Kalman. Hadi ama yavrum.
With honor.
Aa, ne yapıyorsun Kalman ya? Bir kışla kur dedik sana. Bir kuramadım bir bu.
Ready to move in the morning, men.
İstifan'a veriyorum o zaman o görevi.
An honor to serve.
İstifan buraya kur. Oğlum. Oğlum.
Yes.
Oğlum manyak mısın ya?
We gain no honor in these streets.
Oğlum adamı deli etmeyin lan. Adamı deli etmeyin. Adamı hasta etmeyin. Evet, manyaklarla başımız bir. Aa, Parade, Samurai Palace'la. Oğlum ben buraya limanı kurarsam bunlar ablukayı alır. Of.
My.
Neyse, liman yine de kurmak zorundayım, evet. Arkadaşlar bu video aşırı derece kısa olacak. Oynama zevkim kalmadı. Direncimi kırdılar. Direncimi kırdılar, kırdılar, kırdılar. Hah.
I'm honored, my lord.
Oğlum nerede bu Venedikli adam ya? Abi ticaret. Tamam, ben direkt Venedik'e gidiyorum aynen.
Leaving tomorrow.
Şurada bir şehir olması.
I shall ride on tomorrow, my lord.
Şu şehir falan olması lazım. Hah. Şurada mı lan? Zagreb nere?
Somewhere a lady should be going.
Dur şimdi şöyle bir yer, aynen şöyle bir yerler, aynen Zagreb.
How do you suggest I get there?
Ben turn diyorum. Ha. Abi niye? Abi misyonerimizi sokmadılar.
O garip bir misyonerdi. Bir Hint fakiri. Evet arkadaşlar, bu gidişle videoyu bitireceğim. Bu tur oynayayım, sonra hemen videoyu bitireceğim çünkü oynama direncim bitti. Evet. Aa, oldu oldu, ben, ben o kadar prolara vermemi sana vereceğim. Mission failed. Aa, düşmesin lütfen. Ha. Papa ile ilişkimiz. Yani Papa ile ilişkilerimizi geliştirelim. Ulaso.
Sen nerede getir? Ver getir.
Sus. Şimdi
Bir rahat etmiş bir yerde.
evet, şu an arkamda kötü gürültüler geliyor, neyse. Şimdi bu turu oynayıp bırakacağım arkadaşlar. Oynama zevkim kalmadı. Braga. Oha. Bu ne la? O, kırk adam mı? Abi ben kırk adam mı? Aynen. İsyancıya bak ya. Adam bütün ülkeyi versen doymaz. Neyse şimdi direkt ilk olarak arkamdan dürtüklüyorlar. <laughs> Ağzıma vuruyor falan diyor. Şimdi, evet. İlk olarak şuradan şöyle Zagreb'e doğru. Aynen. Hemen buldum. Bir anlaşma. Bunlarla ticaret anlaşması yaparsam. Evet, ekranda bir saldırı var. Şu, şunlarla ticaret anlaşması. Aa. Aa. Üzerine para ver la. Aa. Olmadı. Şimdi para istek aynen. Tamam, kabul ettiler. Prensesimiz.
What do you require of me?
Lan! Çarmı gitti. Oha, bir daha anlaşma yapmıyorum prensesle. Budapeşte'ye çek.
Stopping here.
Tabii ki de armiye katılsın. Babasıyla mı evlendirek kızı ya, manyaklar. Kalman. Hıyarı. Heh. Heh, bravo, alkışlıyoruz. Sana bir kışla kur dedik la. Batırdın devlet. Ha, tamam, Kalman'a, pardon, Bran'a, Bran'a bir piyade uzaklığında bir kışla. Şimdi bu Kiev'de bunlar mutlu olduysanız biraz hay yapak. Ha. Bu kademeli arttıracağım, normal, iyidir. Şuradan şunları şöyle topraklara Rusya'yı gezelim. New Family mi? Aa. Hungarya Uranüs. Uzun zamandır. Aferin lan. Yıllar yılı acıların çocuğuyuz. Oyanus. Ha. Tahtın üçüncü varisi. bir, iki, üç.
Boremus büyüyene kadar biz vardiya için bu yetecekti hatta. Evet şimdi arkadaşlar evet durduruyorum. Bu bölüm bildiğin saçma oldu ama Allah'tan Kiev'i fethettik. Ve merkez ordu kurulumu için bir kışla kurduk ama bu böyle olmaz.
And honor.
Toplayacağız ordumuzu. Bizans'a Sofya bizim diyeceğiz. Hadi görüşürüz.